Bergama sakin bir şehirdi. O günleri hatırlıyorum. Herkes herkesi tanıyordu. Hiç unutmadığım bir şey, şimdiki karakol binası adliye binasıydı o gün için. Aşağıdan adliye binasının önünden bir amca tekerlekli bir arabayla şeftali satıyor. Orijinal kokusu oradan buraya geliyordu.
Selamünaleyküm.
Oradan buraya, yani benim dükkana kadar mis gibi koku geliyordu. Çok çok güzel günler yaşadım. Bergama yaşanılır. O günler yaşanılır, anlatılmaz. Anlatılmakla olmaz. Anlatmakla olmaz yani, yaşamak lazımdı o Bergama'yı. Çarşıya çıktığımızda Köfteciler Sokağı'nda burcu burcu köfte kokar. O mis gibi kokuyor. Şimdi mümkün değil bulmak. Her şey suni oldu. Her şey katkılı oldu. Etler hormonlu oldu. Meyveler hormonlu oldu. Eski tat yok. Benim için yok. Gençler için vardır ama benim için eski tat yok evlat.
Böyle işten çıktığında böyle eve giderken böyle ben eski Bergama'nın o sokaklarını hayal eder misin? Yani görür müsün?
Tabii ki, tabii ki temiz hava. Araba da az o zaman için.
Tabii.
Hükümetin önünde 10 tane araba vardı. Kaymakamın arabası vardı. Savcıların, hakimlerin şahsi arabaları vardı. Araba az, otomobil az, egzoz kokusu az. O günler çok güzel günlerdi. Benim için tabii. Şimdi teknoloji güzel oldu ama bazı huzursuzluklar, sevimsizlikler oldu bu teknolojiyle beraber. Ben öyle düşünüyorum çocuklar.
Peki senin işin konusunda, yani saatçilik konusunda nasıldı bu?
Efendim, teknolojinin ilerlemesi tabii ki her şeyi etkiledi. İyi oldu. Şimdi saatlere ben saat demiyorum, cihaz diyorum. Pille çalışıyor. Saat deyince akla çıt çıt sesi gelmesi. Ben saat, onlara saat diyorum. Çıt çıt sesini duymadan saat demiyorum. Ötekiler bir cihaz. Çok güzel. Doğru gidiyor, zamanı gösteriyor ama saat çıt çıt sesini duymak lazım. Benim düşüncem bu.
1970 yılında yaklaşık 10 yaşında Arasta'da matbaacılığa başladım. O dönemde çıraklığın kuralları vardı. Selamsız mekana girildiğinde mekan sahibi dışarıya çıkarır, tekrar içeri alırdı. Ve Arasta'da ayakkabıcılar, terziler müthiş bir ahenk içinde çalışırdı. Özellikle Kışlık Şen Sineması çok meşhurdu. Genelde gençler hep film seyretmeye giderlerdi. Yaşlılar da arada dışarıya kaçardı. Aslında yani sigara molası değil de tamamıyla orada görünüp reklam olmamasıydı. Tabii seks filmlerinin furyasıyla birlikte bu kültürler tamamen kayboldu. Herkes evinden dışarıya çıkmaz oldu. İnsanlar Face'e birbirine selam veriyor, dışarıda birbirini görmüyorlar bile dedim.
Lokanta 1985 yılında kasaplığı bıraktıktan sonra başladık. Kasaplığa. İstiklal Meydanı'nda başladık lokantacılığımıza. Meydan Restoran'da başladık. 94 senesine kadar orada devam ettik. 94 senesinden sonra restoranı buraya aşağıya taşıdık. Turizme döndük. İşte 2005 yılına kadar da turizm işi yaptık. 2005-2006'ya kadar turizm işi yaptık. Ondan sonra bıraktık turizmciliği. Bir ara boşta kaldık. Ondan sonra tekrar bu işe döndük. Ve işte 1985'ten beri de lokantacılık yapıyoruz.
Ne güzel. Peki o hani 85'in biraz öncesi, o 85'ten sonrası Bergama nasıldı? Hani yaşam tarzı anlamında.
85'ten önceki Bergama çok güzeldi. Çok daha kalabalıktı. Neden kalabalıktı? Bergama'da bir tekstil fabrikası vardı. Bergama'da tekstil fabrikasında ortalama 1000-1200 kişi çalışıyordu.
1200.
Tabii. O da Bergama için çok büyük bir istihdamdı.
İstihdam yaratıyor.
İşte 1200 kişiyi, 1000 kişiyi mesela 3 kişiyle çarparsanız 3000 kişi yapar. Bergama'ya mükemmel bir getirisi vardı. O uzun yıllar sonra işte yavaş yavaş azaldı, azaldı, azaldı ve bitti.
Doğru.
Bergama'da ne var şimdi? Dışarıdan giren bir tek para işte Bergama altın madeni var. Kozan'ın var.
Konu.
Ondan sonra bir de Petkim'de çalışan işçiler var Bergama'da. Onun dışında hiçbir şey yok.
Peki yaşam nasıldı abi? O hani o dönemler böyle.
O yıllardaki yaşam çok daha güzeldi. İnsanların birbirine karşı olan saygısı, sevgisi, ihtiyaç karşılamaları çok daha güzeldi. Maddiyat o zamanlar hep ikinci plandaydı. Belki de üçüncü plandaydı.
O dönem mesela insanlar akşamları ne yapıyordu? Hani iş bittikten sonra hani Bergama'nın insanı
Bergama'nın insanı iş bittikten sonra ne yapardı? Bergama'da bir ılıca vardı. Eskiden rahmetli Boncuk Ömer'in çalıştırdığı bir ılıca vardı. Herkes hemen hemen ortalama oraya giderdi. Parklarımız vardı çok güzel. Çamlı Park vardı. İşte hükümet önünde Havuzlu Park dediğimiz bir park alanı vardı. Ondan sonra Tepecik'te Tepecik Parkı vardı. Bunların hepsi kayboldu gitti.
sinemalar falan.
Sinema vardı. İşte Kermes Sineması vardı, Cumhuriyet Sineması vardı, Yıldız Sineması vardı. Kaç tane Güven Sineması vardı. Bunların hepsi vardı.
12'ye yakın değil mi o zamanlar?
Tabii yani şimdi bak Güven vardı bir.
12'ye yakın sinema.
Onun iki tane hem yazlığı vardı hem kışlığı vardı. Yıldız Sineması'nın hem yazlığı hem kışlığı vardı. Kermes Sineması'nın hem yazlığı hem kışlığı vardı. Bu sinemaların hepsi kayboldu gitti.
Peki şimdi durum nasıl sence? Yani
Şimdi durum nasıl? Şu anda ne var Bergama'da akşam olduğu zaman? Ya bir restorana gideceksin ya da kahveye gideceksin. Onun dışında başka hiçbir şey yok.
başka
Hiçbir şey yok. Bergama'da bu akşam mesela hadi biz bir eğlenelim, bir eğlence yerine gidelim dediğiniz zaman hiçbir yer yok Bergama'da.
hiçbir şey bulamıyorsun.
Hiçbir yer yok. Sadece işte yeni açılan kahve tarzı olan yerler var.
Aynen.
Onların dışında da hiçbir yer yok Bergama'da.
Düzgün bir. Hakkında da konuşabiliriz yani.
Bergama'da bundan sonra ne olabilir? Bergama'da işte seçimden sonra siyasilerimiz Bergama'ya bir şeyler aktarabilirlerse, bir şeyler yapabilirlerse güzel olur ki o da ne olur? Muhakkak ki sanayileşme şart.
Sanayileşme.
Bergama'da sanayileşmeden önce üniversite şart.
Üniversite.
Üniversite çok büyük bir boşluk Bergama'da ve imkanları da var yani. Yerel yönetimlerin imkanları da var. İşte temin dediğim gibi 1200 kişilik tekstil fabrikasının olduğu yeri var. Gerçi ufak bir üniversite yaptılar oraya ama çok küçük bir şey yapıldı.
Bir şey yapıldı ama.
Onun dışında çok daha büyük yapmaları gerekiyor. O Çelebi'yi mesela almaları lazımdı. Alamadılar Çelebi okullarını buraya.
Evet, Katip Çelebi.
Katip Çelebi'yi almaları lazımdı. Hepsini alamadılar. İşte Çiğli'ye gitti. Onun dışında mesela şimdi 85'li yıllara tekrar anlatacak olursam Bergama'da bir Acemi Birliği vardı. Askeriyenin Acemi Birliği vardı. Mükemmel bir kalabalıktı. İşte 85 öncesi dedim ya kasaplık yapıyorduk. Benim kasaplık yaptığım dönemlerde ortalama pazartesi günleri ben 60 tane kuzu, tek kuzu sattığımı biliyorum. 60 adet kuzu sattığımı biliyorum yani. Düşünebiliyor musunuz?
Sadece pazar günü.
Sadece pazartesi günleri. 60 tane kuzu, işte 2 tane sığır sattığım günler oluyordu. Neden? 1200 kişi çalışıyor, 1000 kişi çalışıyor. Mesela Arife günleri olurdu. Bir Ramazan arifesi, işte o zaman kasaphanenin içindeydik. Şu anda kapalı çarşı olarak çalışan bir yer. İnsandan geçilmezdi.
Kalabalık vardı yani.
Mükemmel bir kalabalık vardı. Şimdi mesela ben sabahleyin saat 6.30'da buraya dükkana geliyorum. 9.30'a kadar caddelerde hiç kimseyi göremiyorsun. Bomboş caddeler. Bomboş. Hiç kimsecikler yok.